Kızılcık Şerbeti 25. bölümde neler olacağını derledim. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Nilay'ın Doğa'ya büyü yaptığı ifşa oldu. Umut mektuptan sonra kurye kılığında Nursema'nın kapısına dayandı. Öte yandan sallantıda olan Kıvılcım Ömer aşkında Ömer'den zor bir soru geldi. Ömer, sen beni gerçekten seviyor musun? Bundan bile emin değilim artık, diye sordu Kıvılcım'dan, tabii ki seviyorum, cevabını aldı. İkizlere hamile olan Doğa Fatih'i kapıdan kovunca Fatih, ne halin varsa gör, diyerek evi terk etti. Ardından Pembe'den Doğa'ya uyarı geldi, senin kocan genç, Allah muhafaza gözü kayıverir bir yere. Nursema boşandı, aldatan Fatih değil Ömer oldu. Son bölümde Doğa'nın içeceğine büyü yaptıran ve bebeğine zarar vermek isteyen Nilay yakalandı. Videoyu burada sonlandırıyorum, lütfen abone olup like atmayı unutmayın, görüşmek üzere.